Herkese selam arkadaşlar.
Yapacağız. Dondurma yapacağız.
Evet AYBÜKE, yazın vazgeçilmezi nedir?
Dondurma.
Evet, biz tabii ki de bugün AYBÜKE ve Yasin'le birlikte dondurma yapacağız.
Dondurma. Evet yapalım, hadi yapalım. Evet hadi yapalım.
Yapmaya başlayalım mı? Ama önce bir sayalım, tamam mı AYBÜKE?
Tamam dur.
Neyle dondurma yapacağız? Bak.
Bir.
Hayır bak, burada bir tane şeftalili var.
Üç tane var burada bakın.
Burada çilekli var.
Ama açın bunları, açın.
Burada bir tane link var çilekli.
Açın bunları, açın açın.
Açacağız kızım, heyecanlanma. Açacağız, tamam mı? Burada bir tane kolalı var.
Babam bana cobelli aldı.
Fanta.
Babam.
Burada bir tane fantalı var.
Babam bana yeni cobelli aldı.
Burada bir tane yine vişneli var ve karışık meyveli var.
Babam bana cobelli aldı. Çınar da var.
Evet. Evet AYBÜKE. Ee, hangi neyle dondurma yapmak istiyorsun?
Hmm, buna.
Neyliymiş bakalım.
Şey.
Şeftali mi istiyorsun?
Hı?
Tamam. Peki Yasin, sen neyle yapmak istiyorsun?
Ben tabii ki de Fantalıyım.
Fantalı mı istiyorsun? Tamam. Hadi Fantalıyı sen yanına al bakalım. Ama bekleyin.
Ay onu.
Önce meyveleri seçeceğiz.
Ben bunu istemiyorum, ben bunu istemiyorum.
Ona göre yapacağız. Ne istiyorsun peki AYBÜKE?
Bana kolayı.
Kolayı mı istiyorsun? Tamam peki. O zaman kolayı yanına koy bakalım. Bak AYBÜKE, burada bizim çok güzel böğürtlenli
Evet, şeylerim.
Haribomuz da var. Normal Haribo da var, tamam mı? Bunları da istersek dondurmalarımızın içine koyabiliriz. Hayır, ağzında yapma. Kızım dişlerin acır.
Açamıyorum ama.
Tamam, ben açacağım onları birazdan.
Aa.
Gelsin şunu açabiliyorsun.
Ben açamıyorum.
Yasin, açabilir misin onu?
Yok ben açamıyorum valla.
Ha, denersin sen, dener. Hadi dene bakalım. Olmuyor mu? Tamam. Zorlamayın fazla. Ben onları birazdan açacağım.
Ben aslında çok iyi
Açamıyorum.
Tamam.
açardım da.
Şimdi Fantalı kim istemişti? Yasin. Yasin'in, Aybüke'nin. Peki daha neli istersin AYBÜKE?
Hmm, daha sarı, daha da içecekleri.
Bunu mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Yasin, sen hangisini istiyorsun? Şimdi sıra sende, seçme sırası. İk- İkiniz de üç tane seçeceksiniz, tamam mı? Vişneli mi istiyorsun?
Dur lan, dur. Durun bakayım.
Bundaki mi?
<laughs> Ay keleşi doldu ki.
Tamam. Tamam AYBÜKE, sen ne istiyorsun? Başka? Bir de AYBÜKE, bunu benim için yapar mısın bir tane de?
Bundaki mi? Tamam, önce bunu yapayım mı ben?
Tamam, onu da yapacaksın.
Dökeyim mi? Dökebilir miyim?
Bir de muzlu yapın.
Dökebilir miyim?
Evet, şimdi dökebilirsin. Önce AYBÜKE dökecek. Kaldır bakalım AYBÜKE kapağını.
Ama sen hareket, tamam mı?
Önce AYBÜKE dökecek, sonra Yasin dökecek, değil mi AYBÜKE?
Evet.
Hadi.
Sakın o sopayı dökmesin.
Ama güzel.
Tamam, hadi dök bakalım ama yavaş yavaş, tamam mı? Yavaş yavaş. Aferin sana, dök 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 dök. Aferin güzel kızım. Biraz daha hızlı dökebilirsin. Dök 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 dök. Ben tamam diyeceğim sana. Dök bakalım. Ben tamam diyeceğim sana dolunca. Biraz daha.
Hayır, tamam tamam.
Tamam, biraz daha. Biraz daha dökebilirsin güzelim. Tamam teyzeciğim. Şimdi kapağını kapat.
Dur önce bunu.
Evet. Şöyle ben sana yardımcı olayım. Bir saniye.
Şimdi.
Şimdi sıra Yasin'de. Hadi bakalım Yasin.
Bakın şimdi hemen açacağım.
Aç bakalım.
Gücüm vardı şimdi. Şimdi dur, dur bir dakika, ters olmuş ya.
Evet. Dök bakalım. Sakın taşırma, tamam mı? Biraz daha. Tamam, şimdi kapağını kapatabilirsin. Aa, içine istersek böğürtlen ve Haribo koyabiliriz, tamam mı? Güzel olsun diye. Koymak ister misiniz böğürtlen?
Ben koyayım mı?
Hangisinden koymak istersin Yasin?
Buradan şöyle koyayım.
Ben de yiyecek koymak istiyorum.
Ayıcık mı koymak istiyorsun? Tamam, sen de ayıcık koy o zaman. Al bakalım.
İçine katayım mı şöyle? Kolay.
Kat bakalım. Hayır, sen kendine dök, kendikine dökeceksin. Şaşkın, dök bakalım. Bir. Bir tane daha koymak ister misin?
Hı hı, kırmızı ama.
Tamam, kırmızı da koyabilirsin.
Mesela şimdi ben şundan bir şey alabilir miyim birazcık?
Yeşil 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 aldım ya.
Yeşil mi aldın? Tamam Yasin, sen de dökebilirsin. Ama yeter Yasin, seninki taşıyor. Daha dökme, tamam mı Yasin sen? Çünkü taşmış bak.
Bir tane dökebilir miyim?
Tamam, bir tane alabilirsin. Tamam.
Bir tanesini dökebilir miyim?
Tamam, bir tane sen de dökebilirsin. Senin daha taşımana çok. Tamamdır. Şimdi kapağını kapatın bakalım.
Dur çekelim. Bir ben kapatabilir miyim?
Kapat şimdi Aybüke.
Ya diğeri nerede?
Aa, seninki de burada şaşkın, merak etme. Hemen korkuyorsun ya. Kapat bakalım. Şimdi biz bunu sağlamlaştıralım bu şekilde.
Ama arkadaşlar çullar birbirlerine küsmüş.
Bu bize de kalsın değil mi? Bunu da ye, yarın yeriz.
Hayır, şimdi turuncular yapıyoruz, tamam mı? Bak çok güzel gülüyorlar, gördün mü?
Evet ama evet ama kedi miyav yapıyor ya.
Kedili böyle çok tatlı. Evet, kedi miyav miyav yapıyor. Şimdi Aybüke, şimdi turuncular yapıyoruz, tamam mı?
Evet ben de dökeceğim ama.
Tamam, sen de dökeceksin.
Hani ne? Sen dökme sakın, tamam mı? Ben dök.
Tamam, sen dökeceksin güzelim.
Vermiyor bana.
Hadi bunu dökecek misin?
Bana bana vermiyor.
Bunu mu istiyorsun? Tamam, hadi bakalım. Neyliymiş bakalım.
Ver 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 ver.
Muzlu ve bol bol vitaminli.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bak, bak bu, bu çok.
Ben bunu mu? Bunu yapabilir miyim?
Aslında bunlara çok olur. Birimiz yarısını dökelim, birimiz de yarısını dökelim.
Düşecek her yere. Tamam, hadi önce Aybüke döksün. Dök bakalım Aybükeciğim. Dur bakalım, çubuğunu çıkaralım, öyle dök. Daha kolay olur, tamam mı güzelim?
Çubuk döksün daha kolay.
Neyse, şöyle dökelim dökelim, yardımcı olayım sana, tamam mı Aybüke? Evet evet.
Üstüme döktüm.
Tamam. Bir şey olmaz, onu sonra temizleriz, olur mu?
Buraya da buraya da.
Tamam, orayı temizleyeceğiz sonra, tamam mı Aybüke?
Hı hı.
Şimdi hangisinden koymak istersin?
Bu, bu atayım mı?
At bakalım.
Bir tane daha atabilir miyim?
Evet. Evet, bir tane daha atabilirsin. Bundan böğürtlen de atabilirsin Aybükeciğim.
Tamam, atabilirim.
Evet. Tamam.
Eş görüyorum.
Görüyor musun? Ben de bakayım, dur bakayım nasıl duruyor. Aha, gözüküyor. Bir tane daha atabilirsin.
Dur, daha açılmadı bu.
Hadi.
Bir tane daha katabilir miyim?
Hadi bir tane daha at. Tamam, katabilirsin. Tamam, şimdi kapağını da katabilirsin.
Kırmızı kırmızı atam.
Tamam, şimdi kapağını kapatabilirsin.
İşte bu kapağın.
Evet. Aferin benim güzelime. Sıra Yasin dedim Aybüke. Evet Yasin.
Tamam ben vereyim.
Sen neyle yapacaksın Yasin?
Bir daha kola yapacağım değil mi?
Ne istiyorsan onu yapacaksın Aybüke.
Bir daha kola yapacağım değil mi?
Yasin sen neyle yapıyorsun? Çilekli mi? Evet arkadaşlar, Yasin de çilekli yapıyor.
Bana çilekli yapayım.
Şöyle bastıralım Yasin.
Bana çilekli yapayım.
Tamam, birazdan sıra sana gelince. Tamam Yasin. Sen çok dolduruyorsun, sonra meyvelerin sığmıyor senin. Şimdi hangisini kullanmak istiyorsun?
Ben de.
Böğürtlen mi?
Ben de.
Bir tane böğürtlen.
Hayır, sıra Yasin'de Aybüke, öyle hile yapmak yok.
Ben de ben de yapayım. Ben de bana.
Hile yapıyorsun, hayır.
Ben
Hayır o ile. Ya, ya.
Tamam, kavga etmeyin, tamam. Tamam, kapatabilirsin Yasin ağzını. Çünkü sen çok doldurmuşsun, taşar yoksa, tamam mı?
ya.
Aferin sana.
Ben de ben de yapabileceğim.
Şimdi Aybüke'de. Hayır, sen koymuyorsun. Şaşkın. O doldu, yeter artık, tamam mı?
Niye?
O benimkisi. Hatta o benimkisi değil mi?
Evet, seninkisi.
Ben de bunu yiyeyim.
Şimdi boş hangisi kaldı?
Ben de bunu yiyeyim değil mi?
Tamam, yiyebilirsin tabii ki de. Kalanların hepsini yiyebilirsiniz, tamam mı? Hadi bakalım, devam ediyoruz arkadaşlar.
Bir tane alabilir miyim şu siyahlardan?
Tabii ki de yiyebilirsin Yasin'ciğim.
Ha.
Şimdi Yasin, Aybüke, Aybüke hiç linkli yapmadım. Bundan yapmak ister misin? Kapağını açalım. Dur ben bir kapağını açayım. Evet, şimdi Aybüke linkli yapacakmış. Kat bakalım Aybüke içine. Çok taşırma, tamam mı? Yoksa meyve koyamazsın içine. Haribo koyamazsın yani, pardon. Dök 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 dök. Biraz daha dökebilirsin.
Hayır taşı taşı.
Taşar mı? Tamam, birazcık daha koy. Taşmaz, merak etme. Tamamdır. <laughs> Aferin sana.
Az daha dökülecekti buraya değil mi?
Evet, az daha dökülecekti. Şimdi meyve koymak ister misin? Hangisini koymak istersin? Böğürtlen mi? Koy bakalım. Bir.
Kırmızı bu.
Evet, bir tane de siyah alabilirsin.
Siyah.
Evet. Aa, kırmızı aldın yine. Tamam, kırmızı al. Biraz daha Haribo katmak ister misin?
Biraz daha biraz daha siyah alayım.
Birazdan böğürtlen istiyorsun.
Bu siyah.
Arkadaşlar bir, bu arada bir şey söyleyeyim mi?
İşte siyah alayım.
Bunlar çok güzel tadları.
Evet, ben de çok beğendim onların tatlarını. Az önce ben de yedim. Çok güzel gerçekten.
Ben neyim sonra da.
Tamam sen de ama önce ağzını kapat şaşkın. Hadi al bakalım, ağzını kapat önce. Kapat bakalım. Aferin sana.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hem benim sevdiğim şey böğürtlen hem de bunun jelibonu çıkmış.
Evet, çok güzel. Çok güzel olmuş. Evet Aybüke, kaç tane kaldı? Son bir tane kaldı. Şimdi sıra Yasin'de. Hadi Yasin. Yap bakalım, neyle yapmak istiyorsun?
Ama ben de yapacağım ama
Yasin sen farklı yap bu sefer.
Ben de yapacağım.
Onu mu yapacaksın? Yasin bunu yapacakmış. Bakayım neyliymiş Yasin'ciğim. Bu neyli? Bu mandalinalı arkadaşlar.
Ben de ben de yapacağım.
Ama önce ya sıra Yasin'de. Mızıkçılık yok değil mi?
Evet.
Hadi dök bakalım Yasin'ciğim.
Ya ben de dökecektim.
Ters ama.
Tamam sen de dökeceksin güzelim.
E daha yok ki.
Arkadaşlar eğer ki abonemiz on bin olursa kanalımızda canlı yayın yapacağız, tamam mı? Biz o yüzden söyleyin bakayım bize abone olsunlar.
Abone olun arkadaşlar, abone.
Evet arkadaşlar.
Bunu içebilir miyim?
Kırın onları, kırın, kırın.
Bunu içeceğim.
Evet arkadaşlar lütfen bizim kanalımıza abone olun ve destek atmayı lütfen unutmayın.
Bunu içeceğim. Bunu içeceğim.
İçebilirsin Aybükeciğim.
Ben de bunu içeceğim.
elli bin, on bin olmayı bekliyoruz arkadaşlar. on bin olduktan sonra sizlere can, canlı yayın açacağız. Aybüke'yi sizlere canlı yayında göstereceğim. Bizi izleyenler lütfen destek olsun. Sizleri seviyoruz. Hadi bakalım. İçine meyve koy. Aa, daha bunun içine meyve koyamazsın. Çok doldurmuşsun Yasin. Hadi o da sade olsun, olmaz mı?
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım.
Bana, bana.
Evet, şimdi biz bunları buzluğa koyacağız, tamam mı? Şöyle kapaklarını kontrol edelim. Bu şekilde.
Dur bir dakika, hepsi kapanmamış tam.
Evet. Evet arkadaşlar, bunları şimdi buzluğa koyacağız.
Benim kafam.
yedi saat sonra alacağız, tamam mı?
Benim kafam ağrıyor.
Ne? Ne?
yedi saat sonra.
Benim kafam ağrıyor.
Çünkü anca soğur. Efendim?
Anne benim kafam ağrıyor.
Tamam, bir şey olmaz kızım.
Yedi saat mi?
Evet arkadaşlar, su da buradan başla. Evet arkadaşlar, bunları buzluğa koyacağız. yedi saat sonra alacağız. Sonra bakacağız dondurmalarımız nasıl olmuş.
Ben koyacağım.
Sen mi koyacaksın? Hayır, düşeceksin, dikkat et. Tamam koy bakalım, hadi gel. Ama senin boyun yetmez şaşkın, nasıl koyacaksın?
Ben buraya yapacağım ben.
Hayır, buraya buraya. Evet arkadaşlar, Aybüke şimdi onları. Hayır buraya buraya Aybüke. Aybüke buraya. Aferin güzelim. Dur dur dökme. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Dondurmamız donmuş mu? Bakıyoruz. Bir gün bekledik değil mi Aybüke biz?
Hı hı.
Merak ediyor musun?
Evet ben açarım burayı.
Aç bakalım dondurmalarımız olmuş mu? Ay Yasin sen de aç bir tane.
İçinde, içinde, içinde bir şey var.
Oo, benim sade yaptığım dondurma.
İçinde bir şey var.
İçinde ne var biliyor musun? Dün böğürtlen koyduk ya.
Evet.
Bir de haribo koyduk, onlar var güzelim. Bir de diğerlerini aç bakayım, diğerleri nasıl olmuş?
Ne?
Diğerlerini de açın bakalım nasıl olmuş.
Çok güzel olmuş bu.
Beğendin mi? Tadına bak bakayım, neyle Aybüke o? Neyle? Vişneli mi? Yasin? Bir de bunlara bakalım. Ay Aybüke dondurmalarımız çok güzel
Ay
Ben pembe yiyeceğim.
olmuş. Sen pembe mi yiyeceksin? Bir de bunun tadına bak bakayım, bunu beğenecek misin? Ay bu da sütlü. Çok güzel.
bak bu çok güzel, bu çok güzel.
O neyle Yasin'ciğim?
Hani de geçen ben sade yapmıştım ya.
Ondan mı?
Peki bu neyle?
Hmm, kola oldu.
Kolalı mı? Bak bakayım Aybüke, kolalı mı?
Ver bakayım.
Neyle?
Kolalı bence, kolalı.
Kolalı mı? Hadi bakalım diğerlerini de tadalım.
Ben bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Bak bakayım.
Hmm, dünyada en güzel, güzel dondurma bu.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Gerçekten mi?
Bakabilir miyim?
Tabii ki de bakabilirsin. Aybüke, dondurmalarında kaç puan veriyorsun?
Bak burada da daha var. Siyah.
Evet, siyah içinde böğürtlen var, jelibon var değil mi? Haribo var. Çok güzel olmuş dondurmalar. Kaç puan veriyorsun Aybüke?
On peygamberim.
Kaç?
On peygamberim.
on puan mı veriyorsun? <laughs> Evet, çok güzel olmuş dondurmalar arkadaşlar. Bir de ben bakacağım tadına ya. Ben de çok merak ettim.
Bakabilirsin.
Of. Aybüke sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olmuş. Çok lezzetli olmuş.
<laughs> Evet.
Bayıldım dondurmalara ya. Biz bence artık dışarıdan almayalım. Kendimiz yapalım. Ben de onun üzerinden on veriyorum.
Ben yüz veriyorum.
Ben yüz veriyorum.
Sen de mi yüz veriyorsun? <laughs> Evet, ben şu kolalıyı da merak ettim. Kolalıyı da bir deneyeyim.
Dur.
Puanımı siliyorum.
Kızların yanına gideyim dondurmamı görsün değil mi?
Bin.
Çok güzel olmuş ya.
Kızların yanına gideyim dondurmamı görsün değil mi?
Efendim?
Kızların yanına gideyim dondurmamı.
Hayır, sonra görsün kızlar. Gel bakayım buraya. Hangisini denemedik başka?
Bu, bu arkadaşlar bu, bu kesin.
Onu mu denemedik? Bakayım o neyliymiş. Ay bu da Aybüke, bu muzlu biliyor musun? Muzlu meyve suyu almıştık, hatırlıyor musun? Bu onlardan. Ay yemin ediyorum çok güzel olmuş.
Kolalı. Anne.
Arkadaşlar gerçekten dondurmamız gerçek anlamda çok güzel olmuş.
Anne. Bu senin.
Çok beğendik. Kesinlikle yapın. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet, başka hangisini denesek? Aybüke ben seninkinden de deneyebilir miyim bir tane?
Bundan ne yiyebilirim?
Bakayım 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 şöyle. Allah'ım.
Bak ben bu dondurmaya bayıldım.
Bayıldın mı? Evet.
Bak ben bu dondurmaya bayıldım.
Dondurmadan sonra ılık su içeceğiz değil mi? Boğazlarımız ağrımasın diye. Tamam mı? Evet arkadaşlar, eğer ki siz de dondurma yapmak istiyorsanız mutlaka buzlukta bir gün bekletin. Vişneli, kolalı, muzlu, kakaolu istediğiniz tür dondurma yapabilirsiniz ama içine jelibon, Haribo gerçekten çok yakışmış, böğürtlen çok yakışmış.
Ben bunu bitireyim.
Tamam, onu bitirebilirsin. Onları da koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, eğer ki kanalımız on bin olursa Aybüke'ye canlı yayın videosu yapacağız. Kanalımızı o yüzden lütfen izlerken abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sizleri seviyoruz.
Sizi seviyorum.
Evet güzel.